Aç sineyi feyyazını, ey etti ey sen sineden insanları insanlığa kadir. Sinende en büyük amalü mefahir sayende eden ilmü fen ibraz-ı beyazir. Ey maderü irfan-ı beşer daye-i sahir. Nimet senin, evlat senin, şan da senindir.
Galatasaray Televizyonu'nun sevgili izleyicileri, yüz yirmi ile Mekteb-i Sultani'nin bir bölümünde daha karşınızdayız. Yine çok yönlü, yine çok kıymetli bir eski öğrenciyi sizle tanıştırmak istiyoruz. Yanımızda Şebnem Ünal var. Belki kendisini bir opera sanatçısı olarak tanıyorsunuz fakat Şebnem Ünal bundan çok daha da fazlası bir eğitimci. Konservatuvarda opera ana dalında e, başkan ve çocuklar yetiştiriyor, müzisyenler yetiştiriyor. Şebnem abla hoş geldin. Ee, seni bir okuldan çıkartıp bir okula getirdik. Ee, belki çok değişiklik olmadı ama e, seni senin okuluna getirdik. Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Yako. Çok mutluyum. Okulumdayım, bahçemdeyim. Ee, sanata ilk başladığım, e, ayak attığım bir yerdeyim. Ee, sahnemdeyim. Ee, çok mutluyum. Çok teşekkürler.
Düşmanlığı hep senden öğrendim. Vazgeçtiysen yatakhane ve kan kurdan.
Toplumda hiç kimseye, zümreye ya da herhangi bir sınıfa ayrımcılık tanınmamasıdır. Halkçılık ilkesine göre hiç kimse başkalarına karşı dil, dil, ırk, mezhep veya ekonomik açıdan üstünlük sağlayamaz. Herkes kanun önünde eşittir.
Abla okulda dolaşırken niye bilmiyorum, benim aklıma öyle geldi. Ee, muhakkak Tevfik Fikret boştur. Biz çıkarız sahneye, işte koşarız, atlarız filan, fakat aslında amacına çok uygun bir şekilde şimdi bir e, prova için kullanılıyor. Yarın e, gerçekleştirecekmiş yirmi dokuz Ekim töreni zannediyorum ve liseler prova yapıyorlar. Bu sahneyi biraz sen anlatır mısın bize?
Ee, evet Yago, e, gerçekten de bu şekilde kullanılıyor olması bence de çok daha güzel. Boş olmasını ben de tercih etmezdim. Arkamda gencecik, bizden kuşaklar sonra, nesiller sonra burada okuyan gençler var. Ee, bu daha güzel bence de. Biz de burada bir köşede sanki geçmişten gelmiş gibiyiz. Ee, ben yetmiş üç seksen bir arası burada okudum. Tabii biz Ortaköy'de okuduk ama burada bu benim ilk sahnem. Sonra da sahne sanatçısı oldum. E, sahneyi ve e, şan sanatını, opera sanatını seçtim. İlk sahnem onun için benim için yeri e, çok değerli, çok bambaşka ve değişmemiş bulmak da çok güzel bir şey. Çünkü her şey hızla değişirken okulumun ve sahnemin değişmemiş olması da çok güzel bir duygu. E, tarif edilmez duygular içindeyim.
Biz biraz daha tarif etmenizi rica edeceğiz. Sahneye ilk çıktığın günü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. E, Van depremi, e, yetmiş altı zannederim. Van depremi sonrası biz bir folklor gösterisi düzenledik folklor kolu olarak ve o bütün biletler satıldı. Onun gelirleri de depreme yollandı. Orada e, halk oyunları oynadık. E, o zaman bir şarkı, türkü söylememiştim. Sadece halk oyunu oynamıştım. Diğer işte abilerimiz Melih Düzenli vardı. Onun sunduğu gösteriyi biz hayranlıkla izlemiştik. Emine Güs bağlamasıyla bir küçük üç dört türkülük resital yapmıştı. Onu hayranlıkla izlemiştik. Hatta o zaman bir takım atkılar, bir şeyler, battaniyeler örüp depreme yollamıştık. İlk çıkışım yetmiş altı diye hatırlıyorum.
Peki çok zor olduğunu biliyorum ama bacak kadar çocukken sahneye çıktığında bir gün bütün hayatını buna adayacağın, hayatını bununla devam ettireceğin geliyor mu insanın aklına?
Ee, benim geliyordu. Ben sahneyi sevdim. Hala seviyorum. Hani e, aklım başımda olduğu sürece, elim ayağım tuttuğu sürece e, şarkı söylerim, bir şey anlatırım. Öğrencilerimin konserlerini zaten düzenliyorum. E, ben de dayanamıyorum. Ya onlarla birlikte bir şey söylüyorum ya anlatıyorum. E, herhalde e, biliyordum.
Beş koca sene boyunca. Dün küçücük çocuktum, şimdi.
Büyük amfiyi biz niye bilmiyorum çok kullanmazdık. Belki o zamanlar bu kadar güzel de değildi. Ee, şimdi belli ki amfi kullanılıyor. Tahtada yazılı bir şeyler bulduk. Yine büyük bir şans. Öğle tatilinde geziyoruz aslında senin okulu. Ee, fakat baktığın zaman perdeler, e, kullanılan e, Ahşabın rengi dahi evet diyor ki tarih var okulda.
Evet, biz de kullanmazdık bu amfiyi. Hatırlamıyorum da eski hali nasıldı. Ee, ama e, karşılaştığımız manzara gerçekten çok güzel. E, sanki her şey aslına uygun olarak yapılmış gibi ve buradan çok da güzel bir manzara var. Keşke biz de o zamanlar kullanabilseydik ama biz de başka güzel şeyler yaşadık. O da başka bir dönemdi.
Ben aslında e, bu kadar güzel bir e, amfide, bu kadar güzel bir ders ortamı yakalamışken sana e, biraz eğitimcilikle alakalı sorular sormak istiyorum. Çünkü e, gerçekten müthiş bir şey yapıyorsun. Çocuklara müzik öğretiyorsun, sanat öğretiyorsun. Bunu bize anlatır mısın?
E, şimdi eğitimcilik e, gerçekten beni çekti. Neredeyse küçüklüğümden beri çekti. Ben belki Galatasaray'dayken bile etütlerde kendimden küçük sınıflara bir şeyler gösterirdim, derslerine yardım ederdim. E, öğretmeyi sevdiğimi hissettim. E, ve mezuniyetten sonra da e, devam ettim. Her ne kadar konserler, temsiller, topluluklar, sahne üstü çalışmalarım olsa da e, yüksek lisans sanatta yeterlik devam ettim. E, şimdi İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Opera Ana Sanat Dalı Başkanıyım. Konservatuarın müdür yardımcısıyım. E, ve kuşaklar gelip geçiyor elimden. Aşağı yukarı yirmi beş yıldır şan dersi veriyorum. E, opera sanatçısı yetiştiriyoruz. Tabii bu çok özel bir şey. O dört beş yıl veya eskiden altı yıldı. Şimdi beş yıl içinde elimize gelen çocukların şekillendiğini ve profesyonel olarak e, mesleğe atıldığını görüyoruz. Çok kısa bir sürede o dönüşü görebiliyoruz. Kimisi yurt içindeki operalarda e, görev alıyorlar. E, birçok öğrencimiz, benim de birçok öğrencim yurt dışında e, temsillerde oynuyorlar, eğitimlerine devam ediyorlar. Onları izlemek bile, e, bazen temsillerine gitmek bile e, tabii çok tatmin edici bir duygu. Kendi e, başarımdan, bazen kendi e, sahnede duyduğum hazdan e, bile bana bazen daha e, tatmin edici geliyor.
Peki biz mi küçükken çok duyardık, bize mi çok söylenirdi bilmiyorum. Ee, oğlum bırak öyle boş işleri de gel derslerine çalış. Ee, bugün okulda e, benim sayamayacağım kadar çok sayıda kulüp var ve bu çocukların bir kısmı e, çok ciddi işler yaptıkları gibi kendileri yapmakla da kalmıyorlar. Bunu hem küçüklerine öğretiyorlar, e, yetmiyor belki öğrenci sayıları veya e, çırak sayıları. Başka okullardan da çocuklar çağırıp onlara da öğretiyorlar. E, çocukların henüz okuldayken ya da e, ders çalıştıkları dönem içerisinde e, bu bildiğimiz klasik işte matematik Doğal bilimler ya da sosyal bilimler dışında bunlara mesela müziğe eğilmesi bir çocuğun aklının veya zihninin neresini çalıştırır? Çocuğun başarısına olumlu etkisi mi vardır, olumsuz etkisi mi?
Tabii ki çok büyük olumlu etkisi var. Ee, bir çocuk eğitim hayatı boyunca çok başarılı olabilir, iyi yerler kazanabilir, mühendis olabilir, kendi kariyerinde e, başarılara imza atabilir. Ama hayatında sanat yoksa eksik olduğunu düşünüyorum. Sanatın e, insanı insan yapan, insanlaştıran, ilişkilere, e, insan ilişkilerini zenginleştiren çok önemli bir e, alan olduğunu düşünüyorum. Hele ki müzik e, bu beraberliği hemen dolaysız bir anda sağlayan bir şey. Bir grubun, bir bendin bir arada çalışması veya bir oda müziği, bir ikilinin, üçlünün bir arada müzik yapması. E, bunlar e, yeri hiçbir zaman doldurulamayacak ve çok önemli şeyler. Lise hayatında mutlaka olması gereken e, şeyler. Ki bizim de belki bütün benim dönem arkadaşlarımda sanata yönelenler varsa içimizde e, tohumlarının liseden geldiğini düşünüyorum. E, hatta e, bizim beden öğretmenimiz e, Cumhuriyet Şahin'in de bunda büyük katkısı var. Onu da e, söyleyip ona her zaman e, şükran duyduğumu da söylemek istiyorum. E, çünkü bizi hep destekledi. Kol çalışmalarımızda, kültür edebiyat çalışmalarımız vardı, müzik çalışmalarımız vardı. Ve ben liseyi derslerden çok bunlarla hatırlıyorum. Bu okula da yukarı okul diyorduk işte Beyoğlu, bu binaya da gelip gidişlerimiz hep provalar, çalışmalar, folklor, e, müzik çalışmaları, korolar, korolar çalıştırdık biz mesela. Kendimiz daha belki yetkin değildik, liseliydik ama e, korolar kurduk, korolar çalıştırdık bu binada ve aşağı Ortaköy'de.
Peki şimdi konservatuarda bir de yarı zamanlılarınız var ki bu galiba birçok insanın bilmediği bir şey. Bir kurstan çok daha fazlası bu. Ee, yarı zamanlıların zannediyorum gittikleri diğer e, ya da olağan okuldaki durumlarını da takip ediyorsunuz. Elinizde somut bir veri var mı? Bu çocuklar sınıf arkadaşlarına, diğer sınıf arkadaşlarına göre kendi okullarında nasıllar diye?
Bunlar aslında gerçekten çok başarılı çocuklar çünkü iki işi bir arada yapabilen çocuk zaten programlıdır, organizedir e, ve gerçekten ikisini de e, en iyi şekilde götürüyordur. Biz işte artık sertifika programı diyoruz. beş yaştan otuz yaşa kadar e, sertifika programımız var. Yani bizim e, müzikal, e, koro, şan bölümlerimize e, üst sınır otuz, otuz yaşında bile gelinebiliyor. Sertifika programı yarı zamanlıdan çok öte, beş yaştan başlıyor piyanist, isterse yirmi yaşına kadar yarı zamanlı olarak devam edebiliyor. O arada eğer müziğe yönelecekse zaten liseye veya lisansa gelip profesyonel olarak da müziğe devam edebiliyor. Ama bunun yanında yine e, çok e, İyi liselere devam ediyorlar, dil öğreniyorlar ve iki tarafta da başarılılar gerçekten.
Ben e, saçma ama klasik soruyu böylece sormak zorunda kalmadım. Velilere çocuklarını bir de müzik öğrenmeye gitmelerini teşvik etmelerini ister misiniz, tavsiye eder misiniz? E, evet edersiniz.
E tabii ki ederiz. E, müziğin zaten zeka katsayısı üstünde de etkili olduğu yapılan çalışmalarla ispatlandı. E, matematik zekasına direkt etkisi olduğu ispatlandı. Hatta müzik dinlemenin bile sınavlarda veya ders çalışırken yine e, beyin fonksiyonlarını e, etkilediği ispatlandı. E, müzik hayattır.
Sarı kırmızıya yirmi beş koca sene boyunca. Dün küçücük çocuk.
Okulun en ikonik e, görüntülerinden birinin önündeyiz. Bu Galatasaray'da okumuş özellikle e, bacak kadar erkek çocuklar için çok kıymetli bir e, heykeldi.
Evet.
Zannediyorum herkes ilk önce bu kıza aşık oldu. E, daha sonra biz e, diğer kızları fark ettik. Fakat bugün e, bu bahçeyi böyle harikulade görmek, e, bizim zamanında içinde baharda kurbağalar ve ciddi miktarda yosun olduğunu bildiğimiz havuzda şimdi Japon balıkları ve nilüferler görmek harikulade bir şey. Ee, okula en son ne zaman gelmiştin?
E, bu pilavda kaçırdım, bu pilavda gelemedim. Sanırım bir önceki pilavda geldim, iki bin on beş pilavında, ama bu bakımlı halini tabii ki biliyorum. E, gerçekten de Yako, e, bu şekilde görmek çok güzel. E, her şey e, bir sürekliliği var. Görüyoruz ki bir bakım, e, her şey bakımlı. Benim bu havuzla ilgili anılarım var. Her folklor gösterisinden sonra e, apar topar yaka paça havuza atma seansları olurdu. Ben kurtulmuştum, atılmamıştım. Hatta e, bindallılar çok kıymetli alınıyor, sonra geri veriliyor. Ne olur bindallıyla atmayın denmesine rağmen yani bir kızın bindallıyla atıldığını hatırlıyorum. E, yani çünkü onun üstünde işlemeler var filan. Ee, burada böyle koşuştuğumuzu hatırlıyorum, atma beni filan diye. Ee, çok keyifli, her, her yerde anımız var. Tabii ki daha çok Ortaköy'de ama e, burası da çok özel. Burada da her köşesinde anımız var.
Bu bahsettiğimiz olağanüstü bakım durumunda aslında e, mezunların, her devreden mezunların e, işin içinde olmalarının da çok büyük etkisi var.
Evet. Evet.
Siz de devre olarak e, kalıcı bir eser bıraktınız okula. Onu da bize anlatmak ister misin?
Evet. Evet.
Çok uğraştınız çünkü.
Evet. Ee, bizde çok mimar var.
E, Devrim Aydoğan, e, Mahmut, e, Firuz uğraştı çok. E, biz de yüz on üç olarak e, iki bin altı yılında yirmi beşinci yılımızda e, bir konuk evi yaptık. Çok harap durumda olan konuk evi tekrar elden geçirildi. E, gayet güzel standartlarda bir e, konuk evi haline getirildi. Onunla gurur duyuyoruz.
O konuk evinin olduğu yerde benim okulda olduğum zamanda bir bakımsız sera vardı. Daha sonra o sera da elden geçirildi.
Hmm.
Bir ara oradaki istinat duvarının çok kötü durumda olmasından biz kendimize e, görev çıkartmıştık, vazife edinmiştik daha doğrusu.
Hmm.
Okulun ana kapısından girip çıkacağımızda biz oradan girip çıkıyorduk. Çok güzeldi. Ekspres derdik biz oraya. <laughs> Siz e, Ekspres'teki o harabe, metruk binayı e, bugün gerçekten hepimizin ah keşke olsa da ben orada iki gece geçirsem dediği müthiş bir bina haline getirdiniz.
Kısa yol. <laughs> Kısa yol. Evet. Evet, evet. Biz o iki bin on altıda burada kaldık, e, gece yatakhanelerde. İşte sabah kalktık, binayı gezdik. Hepimiz dedik, keşke burada kalabilsek bir gece, iki gece. E, güzel oldu, özendirici oldu. E, her dönemin herhalde çok katkısı var. Sizin döneminde, e, gerçekten çok takdir edilecek bir katkısı var ve hala sürdürüyorsunuz bunu. E, çok gurur verici bir şey. Tebrik ediyorum.
Aman teveccühünüz, biz teşekkür ediyoruz.
Koca sene boyunca. Dün küçücük çocuktum, şimdi saçımda aklar var. O gün diploma alıp
Şebnem abla bir misafirhane dedik e, ama görmeyenlere biraz göstermek için e, yanına kadar da geldik.
Evet.
Bildiğin masal evi bu, yani içeriden Hansel ve Gretel çıkacakmışçasına nefis duruyor.
Evet. Evet. Bana da öyle geldi görünce, tahta kepenklerle filan masal evi gibi. Hala da bakımlı. Ee, çok güzel görünüyor. <laughs>
E, devamlı e, bir elin tabii ki okulun her yerinin üzerinde olması harikulade.
Evet, evet.
E, ben bunun sadece bizim okulumuz için geçerli olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü hemen arkada e, Alman Lisesi'nin e, mezunlarının derneği olarak da kullanılan veya bir kısmı öyle olan bir e, enstitünün de bir binasını görüyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
E, ümidim gerçekten Türkiye'de bir gün e, sadece okullarımızın değil aslında her şeyimizin bu kadar üzerine titrememiz, e, bir gün Türkiye'nin her şeyine bu kadar sahip olduğumuzda Türkiye daha da güzel bir ülke olacak.
Evet, bütün tarihi değerlerin bakılması, korunması. E, bir de bir şehri hep hatırladığımız gibi e, sürdürebilmek veya bir yerden döndüğümüzde hatırladığımız gibi bulabilmek. Benim için tarih ve anılar e, çok önemli. Ben çok bağlıyım anılarıma. Tarihi, tarihi çok seviyorum. E, Döndüğümde aynı bulmak çok önemli bir şey.
Aynı bulmak derken sen bugün tünelden yürüdün Galatasaray'a doğru.
Tünelden yürüdüm. Evet, evet.
Ee, son zamanlarda hep üzerinden geçilen, hep bahsedilen, hep tartışılan bir mevzu var. İstiklal Caddesi'ne neler oluyor? Programımızın bu politik köşesine <laughs> bir parantez açmak istersek, nasıl gördün bugün İstiklal'i?
Ee, inşaatlar var. E, perdelenmiş e, e, binaların süren inşaatlar var. Kapanmış dükkanlar var. Daha e, liseden öteye geçmedim. Onu da geçeceğim bugün.
Daha fena.
Daha da fena değil mi? E, bir durgunluk var. Hani ben sabah saati belki dedim ama zannederim ki bir durgunluk var. Kapanmış dükkanlar var. E, şehir e, biraz çehre değiştiriyor. Belki alışveriş merkezlerine doğru kayıyor her şey, hayat, dükkanlar, e, ticaret. E, ama e, bu cadde yaşamalı. Aynı şekilde belki Kadıköy'de öyle yaşamalı. Bizim Kadıköy Çarşı'da da yine böyle bir gelecek beklendiği söyleniyor. E, büyük e, zincirlerin küçük dükkanları alıp çarşının yok olması, böyle bir tehlike var deniyor. E, bunlar bir şehrin zenginlikleri, renkleri korunmalı diyorum ben.
iki bin on altı senesinin Ekim'inin sonundayız. Buraya da böyle bir kayıt düşelim.
Düşelim, düşelim.
Gittim, mezun olmuştum. Dur.
Bugün kulüp faaliyetleri diyorlar. E, fakat biz zamanında e, kol derdik. Hatta niye bilmiyorum, bana kol demek tuhaf gelmişti. Ben kola yapıştırılan o takılan o pazubantlar <laughs> yüzünden zannediyordum. Çok sonraları öğrendim ki eğitsel kolmuş. Ee, siz bizden bir yarım jenerasyon falan daha büyük olarak bu çalışmaların çok daha ciddi olduğu zamanlara denk geldiniz. Bize biraz anlatır mısın? Galiba hatta seksen öncesi bile anlatabilirsin sen bu konuda. seksen öncesi okulda kollar nasıldı, ne çalışılırdı, ne okunurdu, ne yapılırdı?
seksen öncesi aslında demin de dediğim gibi e, dersten çok ben kol faaliyetlerini hatırlıyorum. Biz e, dersten çok bu işle ilgileniyorduk. Neredeyse bu işte profesyonel gibiydik. Ortaköy'de de burada da kültür edebiyat kolu vardı. Ee, yazılar, işte gazeteler, dergiler çıkarılır, e, belli konular üstünde çalışılır, seminerler verilir, sunumlar yapılır.
Folklor kolu çok canlıydı. Ben neredeyse yetmiş altıdan mezun olana kadar her yörenin halk oyunları oynanır. Aynı zamanda incelenir, araştırılır, sunumlar, seminerler yapılır. Ve biz Tugay Başar'la, benim ilk eşim Tugay Başar'la koro kurmuştuk. Ki e, o gün için çok önemli bir şeydi. Biz de daha kendimiz müzikte yeniydik, müzik öğrencileriydik. Ama e, halk müziği korosu kurmuştuk. Hatta e, çok sesli çalışmalar da yapmıştık. Çok e, farklı yerlerde sunumlar, e, başka okullara davet edilip konserler yapmıştık. E, tiyatro çok etkindi. Ee, bizim efsanevi bir oyunumuz vardı. Arthur Owen'in Engellenebilir Yükselişi, Bertolt Brecht. Ben orada sunucu olarak yer almıştım. Ee, seksen birde biz e, yine liseler arası tiyatro yarışmasında, o gönderdiğim resimlerde de var, fotoğraflarda, e, birinci olduk. E, Shakespeare'den bir kolajla. Dört Shakespeare oyununu aşağıki okulda sadece kızlar oynayarak. Hamlet'te bir kızdı, Romeo'da bir kızdı, Macbeth bir kızdı, Atinalı Timon kızdı. Dört oyunu biz e, kolaj yaptık. Ben yine orada hem anlatıcı e, hem ozan olarak görev aldım. Hem şarkı söylüyordum, şiir okuyordum. Ee, yine e, Bernarda Alba'nın evi aşağıda koyduğumuz oyunlardandı. Candan oynamıştı orada da. Evet, ben biraz müziklerine katkıda bulunmuştum. Ee, yani tiyatroda, folklorda, e, müzik olarak da, müzik kulübünde ben direkt olarak yer almadım aslında. Çünkü folklor kulübünde etkindim. Ee, seksen bire kadar çok etkindi. Sonradan tabii bu işler kulüp başka isimlere döndü. Bizim zamanımızda koldu, evet.
Peki madem öyle hazır yakalamışken on iki Eylül'ü de okuldayken, üstelik okulun son sınıflarından birinde yaşadın. Ee, bize etkisini anlatabilir misin?
Ee, şimdi gerçekten seksen seksen bir bizim on ikinci sınıfımızdı. Zor bir dönemdi. Yani sıkı yönetim vardı malum. Ee, ama biz ona rağmen çalışmalarımızı e, durdurmadık. E, oyunlarımızı da tiyatro olarak, e, folklor kolu olarak da e, çalışmalarımızı devam ettirdik. E, sene sonunda sunumlarımızı yaptık. E, yine dediğim gibi o zamanki öğretmenlerimizden de tabii destek gördük. E, zor bir dönemdi ama.
Gittim, mezun olmuştum, durdum, seni düşün.
Şebnem abla, bugün bize konuk oldun. Bizi okulda konuk ettin. Çok teşekkür ederiz. Ee, biz bu programın kayıtlarını muhakkak saklayacaksın ama bir de evde belki bizi anarsın, belki bir gün bizim de şerefimize veya bizim anımıza kadeh kaldırırsın diye sana yirmi beşinci yılımızda yaptığımız kadehlerden bir çift hediye etmek istiyoruz. Hani bu çocuk ne taşıdı programın başından beri sağdan sola diye merak edersin diye.
Ay, <laughs> Yako, çok teşekkürler. Ee, zaten burada olmak çok özeldi benim için. Ee, bu yılın en güzel zamanlarından biriydi. Tekrar sana da yüz yirmi devresine de tekrar teşekkür ederim ve bu güzel hediye için de mutlaka saklayacağım. Ben zaten her şeyi saklarım. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. yüz yirmi ile Mekteb-i Sultani'nin sevgili izleyicileri, haftaya bir başka konukla yine Galatasaray Televizyon'dayız.
Vazgeçtiysem uzun koridorlarından, korkarım Sultaniye daha borcum var. yirmi beş yıl yalnız bunu öğrendim.
Sizlere en büyük amalü mefahir sayende eder ilmü fen ibraz-ı meyasir. Ey madeni irfan-ı beşer daye-i sahir. Nimet senin, evlat senin, şan da senindir.